Değerli dostlar merhaba. Tevhid nedir? Tevhid üzerinde biraz konuşalım istiyorum. Sonsuz bir evrenin içindeyiz. Bu sonsuz evrenin derinliklerinden hayatın her bir köşesine, gözle görülebilen ve görülmeyen her detayda yaratılışın mükemmel bir düzeni saklı. Tevhid, İslam inancında önemli bir kavram. Bu kelime Allah'ı birlemek veya Allah'tan başka <coughs> ilah olmadığına inanmak. La ilahe illallah ifadesi tevhid kavramının merkezinde yer alır İslam'da. Bu ifade Allah'tan başka hak, mabut, yaratıcı, yaşatıcı yoktur demektir. İşte kainatın her varlığı tevhid ilkesiyle birbirine bağlanmış ve bu varlık alemi baştan sona, yani derin uzaydan, sonsuz uzaydan atomik yapılara kadar e, hepsi tevhidi gösterir. Çünkü ortada bir saray var. Bir saray gibi düzenlenmiş bir evrenin içerisinde yaşıyoruz. Zaten Fatiha-i Şerif'in İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in e, ayeti ameli tevhidi bize öğretiyor. Yani manası ne? Sadece sana ibadet eder ve sadece senden yardım isteriz ya Rabbi. Ne kadar ehemmiyetli, Rabbim bize ne kadar güzellikler e, öğretiyor. Hem psikolojimizi hem sosyolojimizi düzeltiyor. Sadece sana ibadet eder ve sadece senden yardım ederiz. Çünkü bu evren sana ait, biz sana aitiz. Biz seni tevhid ediyoruz. Eşyada senin varlığını, sıfatlarının varlığını görüyoruz e, manasına geliyor. Yani bu konuyu e, isterseniz biraz daha ilerletelim. Yani evreni e, izlediğimizde görüyoruz. Her varlıkta kendi türünden de olsa, <clears throat> her varlık kendi türünden de olsa eşsizdir yani. Mesela sekiz milyara yakın insan var ama sekiz milyarın her birisi orijinal. Eğer fabrikasyon bir yaratılış olsa, eğer sebepler bunu yapsa, e, aynı imalatın ortaya çıkması lazım. Ama insan, hayvan, bitki, böcek yahut ne bileyim e, yıldızlar, e, efendime söyleyeyim, yani uzay, nereye bakarsak bakalım, e, gördüğümüz her şey, canlı olsun, cansız olsun, Allah'ın kudretiyle hayat bulmuş, benzersiz özelliklere sahip varlıklardır. Mesela güneş sistemi diyoruz. Ya güneş sisteminin yüzde doksan dokuz virgül dokuzu güneş, geriye kalanlar da e, güneşin etrafındaki gezegenler. İşte bu e, düzen, bu düzenin varlığı gösteriyor ki kainatta efendim çok farklı yaratılışlar var. Ahad olan, vahid olan Allah'ın fiili olarak bütün bunlar gerçekleşiyor. Demek ki tevhid birliği gerektiriyor. Yani eğer evrendeki varlıklar, yani birden fazla kaynağın e, imalatı, ürünü olsa, o zaman e, insanın bir kolunun örneğin ağaç olması lazım. Bir ayağının mesela deve ayağı olması lazım. Mesela kulaklarının tavşan kulağı olması icap eder. Çünkü farklı farklı e, sebepler bu insicamlı, düzenli, efendime söyleyeyim varlıkları vücuda getiriyor diyemeyiz. Yani çünkü birden çok el bir işin içerisine girdi mi biz kendi hayatımızdan da biliyoruz ki o e, farklılaşıyor. Çünkü şurasını şöyle yapalım diyor, öteki burasını böyle yapalım diyor. Ama kainatta böyle bir şey yok. Tüm parçalar yerli yerinde. Size ne takılmış insan olarak? Göz, kulak, kaş, burun, el, ayak. Tavşana ne takılmış, ağaca ne takılmış? Hepsi yerli yerinde. Hepsi fonksiyonel. Hepsi bir bütün halinde çalışıyor ve var olmayı gerçekliyor. İşte bu tevhidin bir yansımasıdır. Güneşin e, dünya ile ilişkisi, mesela bir sistem ilişkisi, bir sistem ilişkisi. Yani güneşi yaratan apaçık ki dünyayı da yaratan. Öyle, öyle olmasa mesela Allah'ın e, yaratması olmasa, güneşi başka birisi, dünyayı başka birisi yaratsa, var ise bunların senkronize olması, birlikte hareket etmesi, birbirini tamamlaması nasıl mümkün olacak? Hiç mümkün değil. Bunlar e, bilim adına da olsa saçmalıktır. Başka türlü inan, inanışlarda e, çıkmaz sokaklardır. Bizi yaratan Kur'an'da bütün bunları bize öğretiyor ki evren Allah'ın yaratmasıyladır ve her şey tevhid eder. Yani Allah'ta toplanır, Allah'a döner, Allah'a rücu eder. Her şeyin faili, hakikisi Allah'tır. Çünkü sonsuz bilgi, sonsuz irade, sonsuz hikmet sahibi bir varlık, bir kudret olacak ki bütün bu sistem meydana gelsin ve onun rızası biçiminde, rızasına uygun bir format, bir hareket kabiliyeti içerisinde devam etsin. Çünkü eğer tüm eylemler yaratıcıya dönüş yapmazsa, yani kısa sürede varlıkta düzensizlik olur ve evren çöker. Allah her an yaratıyor. Hiç sebepler işin içerisine giremiyor. Başka kuvvet olsa onlar işin içine girer ve bu düzen çoktan bozulurdu. İşte tevhid-i ilahi, yani ilahi birlik prensibi buna izin vermiyor. Düzeni devam ettiriyor. Evrendeki düzeni devam ettiriyor. Ya insanın bir başı var mesela, bakın ve temel fonksiyonlar bu başta toplanmış. Yani görme, efendim işte işitme, koklama, tatma, ne bileyim ben nefes alma, çiğneme, yutma, her birinin bir düzeni var. Ya bunlar kimi gösteriyor? Yani sen aynaya bak, yani sen kimi gösteriyorsun? Kimin eserisin? Sebep dediğiniz şey zaten o da <laughs> yaratılan bir şey. Yani Allah'ı her varlık gösterir. Göstermekte kalmaz. Göstermekte kalmaz. Ya bu nizam, bu düzen, bu intizam, her şeyin birbiriyle olan münasebeti, ilişkisi, tüm bunlar gösteriyor ki zerreden küreye kadar bütün alem Cenab-ı Hakk'ın kontrolünde devam ediyor. Kontrolünde yaşatılıyor, var ediliyor, yaratılıyor. Ve bu tevhid çemberi içerisinde her şey. Allah'ın kudretinin, sıfatlarının zahir olmadığı hiçbir nokta yok. Bütün varoluş tevhid çemberi içerisinde. Tevhid de Rabbimizin Esma-i Hüsna'sının mazharları oluyor. Yani aklı olan birazcık insaflı düşünse, evrende görülen şu karmaşık varlık, bunlar nasıl bir düzen içerisinde hareket ediyor diye sormaz mı? Yani şuna buna e, efendim yormak, bu meseleleri izah ediyor mu ki yani? Her şey gösteriyor ki ben, her şey bağırıyor, gösteriyor, hitap ediyor ki ben Allah'ın yarattığı bir varlığım. Gözümüzde bağırıyor, kulağımızda bağırıyor, işte bütün azalarımız. Ya şu parmaklara bak, bu tesadüfen olur mu?
Tırnaklarına bak, dişlerine bak. Tesadüf ne bilsin de sana bu fonksiyonları, yaratılış e, özelliklerini sana e, monte etsin, koysun. Ancak evrendeki bu düzen ve mükemmellik Allah'ın varlığıyla izah edilebilir. Başka türlü e, varlık, efendime söyleyeyim, e, sahipsiz bırakılamaz. Yani çünkü ortada bir ev varsa, ortada bir eşya varsa, mesela diyelim şu masamda bir elma yemiştim, bir bıçak duruyor. E şimdi bunun bir sahibi olur da bu evrenin sahibi olmaz mı? Değerli dostlar, evrendeki harikulade düzenler ve yapılar, yani evrendeki işte dünya bir yapı, güneş sistemi bir yapı, galaksiler iç içe, yüzde beşini biliyoruz. Sonsuz bir evrenle birlikte yüz yüzeyiz. Mucizevi bir alemin içindeyiz. Sınırsız bir ilim, sınırsız bir irade ve kudret her yerde apaçık, güneş gibi e, zahir. İşte bu sistemin adı tevhid sistemi. Her ne varsa onun önünde de, ahirinde de, evvelinde de, ahirinde de, zahirinde de, batınında da sonsuz kudret sahibi Allah var. Tüm nedenler sadece Allah'ın iradesinin birer aracıdır. Yani tabiat yasaları dediğimiz şeyler, sebepler, e, sebepleri yaratan Allah'tır. O işte bu ilahi sistemin rükünleri, bölümleri, parçaları. Tabiat kim ki yasa koysun canım? <laughs> Ağaç kendisi yasa mı koyuyormuş yani? Güneş sistemi kendisi yasa mı koyup ve ona uyuyor? Böyle saçmaları, martavalları aklımızdan çıkarıp atmalıyız. Evren ve evrendeki düzen Allah'ın yaratması, bilgisi ve iradesi sonucudur. İlahi kanunlar, Allah'ın emirleri, Allah'ın emirleri olarak işler ve evrenin işleyişini e, düzenler. Ki işte bunun adı tevhid sistemidir. Bakın milyarlarca sene geçmiş, hiçbir değişme yok. Çünkü Allah değiştirmedikçe de- devam eder. Ne zamana kadar ki onun da süresini yine Rabbimiz Kur'an'da bize öğretiyor. Kıyamete kadar. Kıyamete kadar bu fizik alem devam edecektir. Ondan sonra yeni bir hilkatte efendim çökecek ve yeni bir yaratılışla mümkün hale gelecek. Ramazan tefekkür ayıdır. Kur'an ayıdır.
Ee, Kur'an'ın lafzını da çok okuyalım ama manasını çok çok okuyalım. Anlamaya çalışalım. Biz samimi oldukça Rabbim nice sırları, nice hikmetleri, bilgileri kalbimize dolduracaktır. Hoşça kalın, görüşmek üzere.